أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى اله واصحابه واتباعه الى يوم الدين قيمه الله نصيب درس bugün فقه ilk konusu ve Peygamber Efendimizin ilk muhatap olduğu emirlerden olan temizlik konusunu ele almaya gayret göstereceğiz. Asr-ı Saadet'e baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oku emrine muhatap olduktan sonra daha sonra gelen ayetlerde Peygamber Efendimiz'e وَثِيَابَكَ <laughs> فَطَحْفِرْ Elbiselerini temiz tut emrine Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam muhatap olmuştur. Ve onun şahsiyetinde bu emir aslında bütün ümmeti Muhammed'e gelen ilk emirlerden bir tanesidir. Temizlikle ilgili yüce Allah Celle Celaluhu bir ayeti kerimede şöyle buyuruyor. İnne Allah yuhibbu't-tewabîn ve yuhibbu'l-mutetahhirîn. Şüphesiz ki Allahu Teala Celle Celaluhu çokça tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Bu ayette temizlikle birlikte tövbenin zikredilmesi manidardır. Zira tövbe gönül kirliliğine sebep olan günahların temizlenmesine vesile olur. Ve o da manevi temizliktir. Dolayısıyla bu ayeti kerimede Yüce Allah Celle Celaluhu hem bedenimizi temiz tutmayı hem de gönlümüzü temiz tutmayı aslında emretmiştir ve gönlünü ve bedenini temiz tutanları sevdiğini beyan etmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadisi şeriflerinde en nazafetu minel iman temizlik imandandır Başka bir hadisi şeriflerinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam اَتَّهُورُ شَطْرُ iman Temizlik imandan bir parçadır. Hakikaten İslam medeniyetine baktığımızda İslam medeniyeti temizlik esasları üzerine inşa edilmiş, korunmuş bir medeniyettir. 1400 yıl öncesine baktığımızda daha diğer toplumlar, diğer kavimler, daha temizlikten bir haber iken Müslümanlar o vakitte bile misvak kullanmış, abdest almış, güsül abdesti almış ve bu şekilde temizliğe önem verilmiştir. Temizlik iki kısımdır kıymetli kardeşlerim. Bir, manevi temizlik. iki maddi temizlik. Manevi temizlik denildiği zaman kişinin gönlünü temiz tutması, kalbini temiz tutması, niyetini halis ve samimi tutması anlamına gelir. Hakikaten yüce Allah Celle Celaluhu kişinin boyuna posuna, kişinin malına, mülküne bakmaz. Kişinin kalbine bakar. Kalbi ne kadar temizdir? Allah nezdinde geçerli olan husus budur. Şüphesiz in la yanzuru ila ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم bu hadisi şeriflerde beyan edildiği üzere Allahu Teala Celle Celaluhu kişinin kalbine, niyetine bakar. Niyet ve kalp aslında diğer organları besleyen, diğer organları yönlendiren yegane kumandadır. Lokomotiftir. Eğer kalp temiz olursa diğer organlar temiz olur. Eğer kalp kirli olursa o vakit diğer organlara da sirayet eder. Kişi benim kalbim temizdir deyip kendini avutması. Eğer kalp temiz olursa diğer bütün organlar onun tercümanı olarak göz iyi bakar, kulak güzel dinler, dil güzel konuşur, el ayak iyiye, güzele, helale doğru hareket eder. Eğer kalp günah yuvası olmuşsa bu şekilde diğer organlara da sirayet eder. Yüce Allah Celle Celaluhu kalbimizi ve kalbimizin tercümanı olan diğer bütün günah organlarımızı günahlardan muhafaza buyursun. Kulun işlediği günah kişinin kalbinin kirlenmesine sebep olur. Bu husus Peygamber Efendimiz tarafından sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle dile getirilmektedir. İza aznabe'l abdun ukita fi kalbi nukte's sauda. Kişi günah işlediği zaman kalbinde siyah bir leke oluşur. Eğer tövbe ederse ve günahtan uzaklaşırsa kalbindeki bu kirlilik temizlenir. Eğer günaha devam ederse o kalp hapkara oluncaya kadar simsiyah olur ve bu şekilde adeta bir günah yuvası haline gelir. Demek ki kalp tillendikten sonra günah kiriyle bu kiri temizleyecek olan husus tövbedir. Ne oluruz? Tövbeyi ihmal etmeyelim. Her anımızda her günahtan sonra mutlaka Gafur ve Rahim olan Allah'ın kapısına iltica edelim ve kalbimizin bir günah yuvası haline gelmesine izin vermeyelim. Manevi temizliğin bir diğer vesilesi zekattır kıymetli kardeşlerim. Zekatle ilgili yüce Allah Celle Celaluhu bir ayeti kerimede خُذْ min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve بِهَا Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, servet sahiplerinin mallarından zekat al, zekat onların mallarını temizler ve vicdanlarını arıtır buyurmuştur. Hakikaten zekat, İslam'ın beş temel esasından olan şartlarından bir tanesidir. Nasıl ki abdest bedeni, vücudu temizliyorsa, aynı şekilde zekat da kişinin malını temizler ve o günah kirinden malını uzaklaştırır. Temizliğin iki kısmı ayrıldığını beyan etmiştik. Birinci kısım manevi temizlik, kişinin kalbini, gönlünü temiz tutması, kalbini hasetten, garezden, kinden, nefretten arındırması ve özellikle günah kiriyle eğer kirlenmişse tövbe ile temizlemesi bunları kapsadığını beyan ettikten sonra maddi temizlik, temizliğin ikinci kısmı olan maddi temizliğe değinmek istiyorum. Maddi temizlik, kıymetli kardeşlerim, kişinin elbiselerini, vücudunu, geçtiği yerleri, sokaklarını, caddelerini, şehrini, evini, ve bu şekilde bütün aslında e, temiz olması gereken yerleri temiz tutmasını kapsar. Özellikle İslam medeniyeti temizlik esasları üzerine kurulmuş inşa edilmiş bir medeniyettir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam asr-ı saadette kendisi azami temizliğe önem vermiş ve ashabına da bu şekilde temizlikle ilgili telkinlerde bulunmuşlardır. Özellikle dinimizin direği olan namazın abdest olmadan kabul edilmemesi. Kişinin namazdan önce abdest alması gerekir. Usul abdestini alması gerekir ve bu şekilde temiz bir elbiseyle mekanının seccadesinin de temiz olması şartıyla ancak Allah'ın huzuruna çıkabilir. Bu da gösteriyor ki dinimiz, dini mübini İslam temizliğe ne kadar önem vermiştir ve Müslümanların hayatında temizlik ne kadar önemlidir. Bir hadisi şeriflerinde Peygamberimiz aleyhisselatu vesselam dinin direği olan namazı kişinin evinin önünde geçen bir nehre benzetmiştir ve buyuruyor ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam o temiz akan sudan yıkanan bir kişi, beş vakit yıkanan bir kişi de kir namına bir şey kalır mı? Ashab-ı kiram hayır ya Resulallah kir namına bir şey kalmaz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam işte beş vakit namazın misali de bu şekildedir buyurmuştur. Yüce Allah Celle Celaluhu gönlümüzü, kalbimizi ve قال بمزن تميست يجعل الله جل جلاله بزليه هما نفيت مزداد قاتل حمدي قاتل ما نادم من لاردن إلى آمين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين